Şimdi bir aynaya baktığımızı düşünelim. Aynada hem kendi yansımamızı hem de bulunduğumuz yerin yansımasını görürüz. Ve aynada gördüğümüz dünyevi alandaki bedenimiz ve etrafımızdaki yansımalarda dünyevi alandaki yansımalar. Peki olduğumuz alan dediğimiz alanda neler gördüğümüzü düşünelim. Kendimizi dışarıdan görebiliyor muyuz? Dünyayı gözlerimizi kapatıp hayal edebiliyor muyuz? Hayal etmek sadece bir masal, bir misal. Masallar genelde gerçek değildir diye büyüdük. Peki ya misalin anlamı ne? Misal örnek olarak kullanılıyor. Peki örnek olarak kullandığınız şey var olmayan bir şey mi? Masallarda anlatılanlar nereden düşünceye geliyor? Bunu dile dökmeden önce nasıl yaratıyorsunuz? İşte bunlar tefekkür noktalarımız dostlar. Sevgiler.